Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese günaydınlar olsun. İyi günler diliyorum. Ne günaydını ya, güneş batmaya yaklaştı ya. Ağız alışkanlığı. <laughs> Sabahla Yakup çıka diyordu. Her zaman ilk önce ben çıka diyordum. Sonradan Yakup ben çıkadayım dedi. İyi hadi sen çıkart dedim. Arkadaşlar, size samimi harbi bir şey söyleyeyim mi? Bu geçi işine sakın başlamayın. Sakın. Sakın ola. Eğer iradeniz zayıfsa, <laughs> eğer bir şeye başladığınızda bırakamıyorsanız sakın bırakmayın. Bu geçi bağımlılık yapıyor. Allah'ıma bin şükür ömrümde hiç ciğeradan başka hiçbir şey tüketmedim. Ne içki, ne şu, ne bu, hiçbir şey. Binlerce şükürler olsun. Yalnız duyduklarım da var tabii işte bu uyuşturucu maddeyi bırakamayanlar Allah esirgiye. Şimdi bu geçi de bağımlılık yapıyor. <laughs> Nasıl bağımlılık yapıyor? Gittiği yerde hani cırıl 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 çekiyor ya. Siz de arkasından <laughs> gidiyorsunuz ha. <laughs> Geçinin kokusu bir tane burnunuza değdi miydi bittiniz arkadaşlar. Bir daha tövbe Allah bu geçiyi bırakamazsınız. Bak ben size onu söyleyeyim. Geçi bende bağımlılık yaptı. Benim iradem zayıf. Ciğerayı bıraktım diyorum. Yarım saat sürüyor. Yarım saat sürüyor. Tekrar geri başlıyorum. Şöyle kıpır kıpır yayıldıklarını görünce, cırıl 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 çektiklerini görünce, insana yakınlığını, cana yakınlığını görünce bırakamazsınız. Söylüyorum, açık açık söylüyorum. Benden size kardeş tavsiyesi. Bırakamazsınız bu geçiyi. <laughs> Hele eğer bir de yavru alır şu oğlakların tadına geçerseniz. Anam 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 anam. Bir daha tövbe Allah bırakamazsınız. Şimdi geçisiz bir yaşam tarzı düşünemiyorum Allah esirgiye. Bak çok şennakas hayvanlar. Ekine girme diyorsun. Şurada dünyanın otu var. Ekinin içinde tekleme otu tek tek o ota giriyor. Ya şuradan işte ağzınızı dolduruyorsunuz attığınızda harıl harıl ne var? Şurada yayılın ne olur? Yok. İlla o ekine girecekler, bir tane beni kızdıracaklar. Dertleri o. Bak. Domris iyi de görsünler bir tane kız. Domris.
Arkalarında gezerken cırıl cırıl zırıl zırıl çekiyorlar ha. <laughs> Kıp kıp kıp. Ne? Kızım yerden yi de bir tane çekek. He. Ne var? Yok bir şey yok. Kopup geliyorsun hemen. Bir o başa gidiyorum, bir o başa gidiyorum. Ama hayvanlar ne olsun? Bak şimdi. Uf, şura ekin. Buğday. Şu karşı taraf Ekrem amcamın yulaf. Şura arpa. Ne olsun bu hayvanlar? Arpa, yulaf, buğday. Hepsinin ortasında kaldı hayvanlar. Bura geçen seneki diktiğim yeriydi benim işte. Ondan sonra... Kızım çık oradan. Kızım çık oradan. Şşş. Bak daha zorla diyor ya. Şunlar arpa kalıntıları işte. Bunlardan yayılın. Ama hayvan ne olsun? Bak hele kurban olayım Allah'ıma. Otun güzelliğine bakın hele ya. Hay maşallah, hay maşallah. Şunun güzelliğine bir tane bakın hele ya. Allah'ım esirgiye kameram da çekiyor mübarek be. Hı, Güllü. Ne yiyorsun kızım? Ne yiyorsun kızım? Harıltını duysunlar bir tane, harıltını duysunlar da korksunlar bir tane kulaklığıyla izlerken. Dinlerken. Kızım çık oradan. <coughs> Aman kulaklığıyla dinlerken arkadaşlar harıltıdan korkup hemen paniğe kapılmayın, ot yiyor. <laughs> Güllüm ot yiyor. Bu Gülbalcan arkadaşlar. Bunun soyadı da Balcan. Gülbalcan bu. Sakın ekine girme. <laughs> Döndüğünü bir görseydiniz, tüh çekemedim. Çekemedim, çekemedim. Hırtıl, hırtıl, hırtıl. Oh. Gel kızım. Gel, gel Güllü. Gel Güllü gel. Gel Güllü gel. Siz ne arıyorsunuz? He? Siz ne arıyorsunuz? Yapraklar çıktı değil mi? Ne o? Alıç. Yapraklar çıktı. Kızım çık oradan. Çık oradan. Bak daha dinlemiyor.
Çık oradan diyorum. Yavaş yavaş iğmez iğmez yaklaşıp niydi bidip giriyor tarlanın içine. Zaten adamın ekini bir şekilde olmuş, ben anlayamadım ki, bir taraf sarı bir taraf yeşil. Sararmış gibi. Kameradan belli olmuyor da. Ben şeyi çok severdim. Ama oy. Tavuk, horoz. İşte bu Avustralop, Sussex, ne bileyim, Lakenvelders. Ondan sonra bu Hint horozu, Hint tavuğu. Ben bunlarla çok uğraşırdım. Ben bunlara aşığım. Daha da Hint horozuna aşığım da bir elde edemedim. Yalnız bu geçilere, geçi işine başlayınca emin olun eğer, yani horozu morozu her şeyi unutturdu. Akvaryumu çok severim mesela. Kanaryayı çok severim mesela. Kanarya'da çok iyi bilgim var. Yani akvaryumda da, kanaryada da, tavuk horozda da. Çünkü bebeliğimden belli onlarla uğraştım. Hiç başka işinden uğraşmadım. Hep hayvanlarla uğraştım. Ama bu geçi, inanın eğer geçi bana her şeyi unutturdu ya. Hele şimdi bir tane yavruların arasında var, kulağı kaldırıp bize keskeniyor. Küçücük yavru. <laughs> Bize kalkmaya çalışıyor. Aman da biz sevimli oluyor. Aman biz sevimli oluyor. <laughs> Şimdi şöyle yayıyorsun ya mesela, bak karınları şişiş ya. Öyle bir rahatlıyorum ben. Öyle bir rahatlıyorum ki. Yani dünyanın en büyük mutluluğu. Tık diyin karınlarını doyuruyorlar ya. Bak şu anda benim karnım öyle bir aç, öyle bir aç. Ama ilk önce bunların karnı diyorum. Bak mesela şuradaki yatan yavru. Bir mazlum, bir masum, bir görseniz. Abo. Çıt kırıldım. Bir narin, bir hassas. Ha, hele şu bak emziriyor şimdi. Geçen sene yılan sokup ölen hasretimin kızı o. Ondan sonra ağlıyor gibi şey der. Seslenir. <laughs> Az daha zorlatsa ağlayacak. Ya değişik değişik huyları var. Değişik değişik karakterleri var ya. Domris mesela hiç kimseyi umursamaz. En arkada öyle bakarım, Domris'i görüyorsam tamam, sürü tamamdır. Acece.
Bin bir çeşit ot var tarlanın içinde de maşallah. Geçen sene ot ilacı sıkmadıydık buraya. Paramız yoktu. Bu sene işi rast gelsin, Ekrem amca kendininkine sıkarken yulafa, benim arpaya da sıktı ot ilacı. Ondan sonra hiç ot yok arasında ama Hüseyin abimin şu ekinin, buğdayın içi komple ot dolu. Zık deyin ot dolu. Yani çok ürün kaybına sebep olur o. Aşırı ot dolu hem de ya. Az boz değil öyle ha. Yani ilaca karşıyım ama bilmiyorum ki o ilaç yapılmayınca da nasıl olur ya. O ilaç illaki yapılacak. İllaki yapılacak o ilaç ya. Geçen sene biz mesela soğanı, sarımsağı keselledik keselledik. Tövbe Allah, ürün alamadık. Yani otuna başa çıkamadık. Öldük anamla. Anam bir yandan, ben bir yandan, bebeler bir yandan. Haşat olduk, mahvolduk. Başa çıkamadık, en son kaldı. Soğan, sarımsak haşat oldu kaldı. Bu sene çıkıyor, onu da güvetmelik olarak yiyor. Giriyorum giriyorum, kopatıyorum kopatıyorum. Harıl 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 yiyorum. Taş orada bir şey var. Ne o? Kedi hazar. Değil mi? Geçiye saldıracak bir şey değil mi? Yalnız eğilerek yürüyor. Geçen kedi deyince benim tekirim kaybolduydu. Ya bir üzüldüm, bir üzüldüm, bir canım sıkıldı, bir canım sıkıldı. Öyle kafama takılıyordu. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Dün öğlen civarıydı işte, öteki sarıya et veriyordum. Ondan sonra ondan konuşuyordum. Kardeşin nerede oğlum lan? Kardeşin nerede? Git de bul şu kardeşini ne diye. Pay bir baktım ki karavanın altından çıktı. Aman dedim, kurbanın olurum senin. Senin kurbanın olurum. Nasıl sevindim, nasıl sevindim. Kedi var ya. Kedi çok önemli ya. He, o da kedi bak. Ta orada gidiyor eğer. He, görünür ama. Benim o iki kedinin işte, iki kedinin anası bu. Bir sevindim, bir sevindim. Kedi mi? Yani bir tane fare koymadı. Vallahi eğer o kedi olmayaydı var ya, biz fareyle başımız beladaydı bizim ya. Biz öldüydük ya. Vallahi biz öldüydük. Hiç kedime şey, fare mare koymadı Allah'ımın izniyle. Çok şükür. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun.